Merhaba, ben Z K M. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yaşanmış korku hikayeleri anlatıyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek ve yorum yazarak kanalımın büyümesine destek olursanız çok mutlu olurum. Böylece sizler için daha iyi videolar yapabilirim. Keyifli seyirler. Yol boyunca içimde sadece vicdan azabı vardı. Uzun yıllar sonra kardeşimi hiç beklemediğim bir şekilde bulmanın şokunu üzerimden atamamışken, içimde oluşan vicdan azabı beni derinden etkiledi. Kardeşimin söylediği, annem ve ben çok acı çektik. Üvey babam bize çok eziyet etti. Sözlerini aklımdan çıkaramıyordum. Kardeşimin kendisini cinlere satmış olmasının affedilir yanı yoktu. Ancak çektiği acıları söylemesi beni perişan etmişti. İçimde birçok keşkeler oluştu. Keşke onları bulabilmek için daha fazla uğraşsaydım. Keşke onlardan bir haber alabilseydim gibi düşünceler içimi kemiriyordu. Bir yandan da istemeyerek de olsa rahmetli babama da kızdım. Keşke annem evi terk ettikten sonra peşine düşseydi. Annemin öyle çekip gitmesine izin vermeseydi. Belki de hayatımız bambaşka bir şekilde yön alırdı. Ancak yapacak bir şey yoktu. Olan olmuştu artık. Önemli olan bundan sonraki hayatımı toparlayabilmemdi. Annem beni bırakıp gittiği için hep içimde anneme karşı bir soğukluk vardı. Ancak kardeşime karşı hislerim başkaydı. Kardeşim benim içimde derin bir boşluktu. Bir gün onunla bir araya gelir miyiz diye içimde hep bir umut vardı. Ancak hayallerim bu şekilde değildi. Kardeşimin hak yolundan saparak insanların hayatını karartan biri olması kalbimi parçaladı. Ne yaparsam yapayım bu gibi düşüncelerden kurtulamıyordum. Eve yaklaştığımda bir süre içeri girmeden arabada bekledim. Eve girip dört duvar arasında kalmak istemiyordum. Ancak yapacak bir şeyim yoktu. Eşyalarımı alıp arabadan indim. Kapıyı açıp eve girdiğimde yerde bir peçe gördüm. Peçeyi elime aldığımda ıslaktı. İlk başta ne olduğunu anlamadım. Zühre'ye seslendim. Ses vermedi. Elimdeki eşyaları bırakıp salona doğru yürüdüm. Salonun girişine geldiğimde tam salonun ortasında yerde beyaz bir entarinin serili olduğunu gördüm.
O an başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Çünkü Zühre ölmüştü. Hayatım boyunca insanlara yardım ettim. Ancak hiç yakın arkadaşım olmadı. Hayattaki tek sevdiğim kişi Zühre'ydi. O da insan değil, cindi. Onun beyaz elbisesini yerde serili olarak görmek beni büyük bir üzüntüye soktu. Aklıma kardeşimin söylediği geldi. Yaptığının bedelini sen değil, sevdiğin biri ödeyecek, demişti. O an sevdiğim kimse yok ki kime zarar verecekler diye geçirmiştim içimden. Zühre'yi düşünmemiştim. Zühre'nin elbisesini alıp yıkadıktan sonra ufak bir sandığın içine koyup evin bahçesine gömdüm. Gözlerimden akan yaşlara engel olamıyordum. Üzüntü ve siniri aynı anda yaşıyordum. Ustam Veysi amca, hayatta ne yaşarsan yaşa, iyi veya kötü, her zaman duygularını kontrol et. Duygularının seni kontrol etmesine izin verme, derdi. Bu sefer durum farklıydı. İçim kan ağlıyordu. Kendimi kontrol etmekte zorlanıyordum. Hayattaki tek arkadaşım artık yoktu ve bunun sorumlusu bendim. O gün aklımdan Zühre'yi çıkarmıştım. Ona zarar verebilecekleri aklımın ucundan geçmemişti. Sandığı gömüp tekrar eve girdiğimde karşımda yüzleri peçeli üç dört kişi gördüm. Gördüklerim Zühre'nin kardeşleriydi. Onlara bakıyorken ağıt sesleri duymaya başladım. Zühre'nin akrabaları ağıt yakmaya başlamıştı. Evin içinde ağıt sesleri yükseliyordu. Zühre'nin acısının yanı sıra kardeşlerine de karşı mahcubiyetim ve pişmanlığım vardı. Çünkü benim ihmalkarlığım yüzünden kardeşlerini kaybetmişlerdi. Onlara Zühre'nin ölüm sebebinin ben olduğumu anlattım. Beni suçlayıcı bir tavır göstermediler. Ancak ben kendimi suçluyordum. Olay bugün ben eve gelmeden gerçekleşmiş. Habis cinler Zühre'ye saldırmış. Zühre de akrabalarından yardım istemiş ama bu habis cinlere karşı bir şey yapamamışlar. Belki biraz daha erken gelebilseydim Zühre'yi kurtarabilirdim. Kalbimdeki acı çok büyüktü. Bir hafta boyunca eve kapanıp Zühre için yakılan ağıtlara ortak oldum. İçimde volkanlar kaynıyordu. Öfkem beni ele geçirmişti. Bunu Zühre'ye yapanlardan hesap sormalıydım. Ama önce yedi gün boyunca yasımı tutmam gerekiyordu. Yedi gün boyunca evden çıkmadım. Zühre için yasımı tuttum. Bu zaman diliminde düşünmek için bolca vaktim oldu.
Yedinci günün sonunda kardeşimin kaldığı yere gitmek için yola koyuldum. Öfkemi kontrol altında tutabilmek için yol boyunca kendime telkinler verdim. Sivas'ın girişindeki köye arabamı bırakıp kardeşimin kaldığı kulübeye doğru yürüdüm. Kulübeye girdiğimde içerisi bomboştu. Kardeşim Yakup her şeyini alıp gitmişti. İçimdeki yangını söndürmem için Yakup'la konuşmam gerekiyordu. Nereye gittiğini ve onu nasıl bulabileceğimi bilmiyordum. Boş boş kulübenin içine bakarken gözüme bir şey çarptı. Yerde bir fotoğraf duruyordu. Hemen fotoğrafı alıp baktım. Annem, babam, ben ve Yakup'un olduğu fotoğraftı. Yakup benim buraya tekrar geleceğimi tahmin etmiş. Burayı terk etmeden önce bana fotoğrafı bırakmış. Fotoğrafın arkasını çevirip baktım. Bir adres yazıyordu ve adresin üzerinde Semen yazıyordu. Adres başka bir şehirdeydi. Bu şehre daha önce hiç gitmemiştim. Acaba onu bulmam için bana gittiği yerin mi adresini verdi diye düşündüm. Hemen yola çıkıp adresin olduğu yere gittim. Adres İç Anadolu'da bir yerdeydi. Adresin olduğu yere geldim. Ufak bir yerdi. Ancak ne yapacağımı bilmiyordum. Adresin üzerinde yazan Semen'i bulmam gerekiyordu. Bir bakkala girip burada Semen adında bir yer var mı diye sordum. Bakkal Semen ismini duyunca şaşırdı. Semen mi? Diye karşılık verdi bana. Evet, burada Semen diye bir yer varmış. Oraya gitmem gerekiyor. Ama buranın yabancısı olduğum için nerede olduğunu bilmiyorum, dedim. Bakkal kasadan çıkıp yanıma geldi. Emin misin Semen olduğuna? Ne yapacaksın ki orada? Diye soruyla karşılık verdi bana. Birini göreceğim. Bana Semen'in adresini vermiş. Kağıtta öyle yazıyor, dedikten sonra kağıda bakması için adamı uzattım. Adam kağıda baktıktan sonra Semen eski bir mezarlıktır. Artık kullanılmıyor. Sana niye oranın adresini verdiler ki? Diye yine soruyla karşılık verdi. Bakkalın sürekli sorular sorması beni sinirlendirmişti. Sert bir ses tonuyla "Nerede bu Semen, tarif edecek misin?" diye çıkıştım. Bakkal benim sinirlendiğimi anlayınca Semen'in yerini tarif etti. Bakkalın tarif ettiği yere geldiğimde gerçekten eski bir mezarlık olduğunu gördüm. Normal mezarlıklara göre çok daha ufaktı. Mezarlığın hemen girişinde Semen Mezarlığı yazıyordu. Yanında da artık kullanılmıyor diye yazıyordu. Yakup'un bana verdiği adres bir mezarlıktı. Bana neden buranın adresini verdi diye düşündüm bir süre. Sonra mezarlığın içine girdim.
Etrafa bakınırken bir mezarın üzerinde duran beyaz gül dikkatimi çekti. Gül soluk görünmüyordu. Daha yeni koyulmuş gibiydi. Beyaz gülün olduğu mezara gittim. Mezar taşında annemin ismi yazıyordu. O an büyük bir duygusal çöküş yaşadım. Gözyaşlarıma engel olamadım. En son yedi yaşında gördüğüm annemin yıllar sonra mezarının başındaydım. Mezarın yanına eğilip annemin toprağına sarıldım. Vicdan azabı, suçluluk, üzüntü, sinir hepsini aynı anda hissediyordum. Yıllardır içimdeki boşluk istemediğim bir şekilde de olsa dolmuştu. Bir süre annemin mezarının başında oturdum. Kendi kendime annemle hasret giderdim. Beni bırakıp gitmiş ve bir daha hiç sormamış bile olsa anneme olan özlemim, ona olan kızgınlığımdan çok daha ağır bastı. Eğer ben annemi ve kardeşimi daha detaylı arasaydım ve yaşadıkları zorluklardan daha önce haberim olsaydı hayatımız başka bir şekilde oluşurdu. Belki de Yakup kendini cinlere satmazdı. Yanlış yollara girmezdi. Yaşadığım duygusal karmaşa beni çok kötü etkiliyordu. Biraz daha annemin mezarının başında oturduktan sonra kalktım. Yakup bana annemin mezarının yerini söyleyerek belki de bir nevi günah çıkarıyordu. Yaptığı şeyler çok kötü de olsa o benim öz kardeşimdi. Onu benim affetmemin bir önemi yoktu. O hesabını bana değil Allah'a verecekti. Ancak Zühre'nin ölümünden sorumlu olmasını bir türlü affedemiyordum. Zühre onun yaptığı büyü yüzünden ölmüştü. Bunu aklımdan çıkaramıyordum. Onu bulup konuşmak istiyordum. Nasıl bulabileceğim hakkında hiçbir fikrim yoktu. Mezarlıktan çıkıp arabaya doğru yürürken arkamdan bir adamın bana "Selamun aleyküm" dediğini duydum. Dönüp baktığımda benim yaşlarında birinin olduğunu gördüm. Aleykümselam diye karşılık verdim. Adam, "Adın Cemal mi?" diye sordu bana. Evet, sen kimsin? Beni nereden tanıyorsun dedim. Annem seninle konuşmak istiyor. Eğer kabul edersen annem sana her şeyi anlatır dedi. Adamın söylediğini kabul ettim. Adam beni evine götürdü. Tekerlekli sandalyede oturan yaşlı bir kadın vardı evde. Bu kadın benimle konuşmak istemiş. Kadın beni görünce yanına çağırıp sarıldı bana. Anneni tanıyorum. Sen annenin büyük oğlu Cemal'sin değil mi? Dedi.
Kadının bunu söylemesi bende merak uyandırdı. Evet anlamında başımı salladım. Burası ufak bir yer. Buraya yabancı biri geldi mi hemen kulaktan kulağa yayılır. Sen de Semen'i sormuşsun. Semen'i sormandan anladım senin Cemal olduğunu, dedi. Annemi nereden tanıyorsunuz? Bana annemden bahseder misiniz diye sordum. Kadın, sana annenle ilgili her şeyi anlatacağım dedikten sonra konuşmaya başladı. Annem benim abimle evliydi. Abim iyi bir adam değildi. Kötü bir insandı. Büyü yoluyla zengin oldu. Deden zengin olduğu için hiç düşünmeden abime verdi kızını. Ancak bu evlilik ne bize ne de annenin ailesine iyi gelmedi. Dedenler, dayınlar, teyzenler hepsi hastalanarak öldü. Bu evlilik herkese lanet getirdi. Annen benim kardeşim gibiydi. Abim annene ve kardeşine yıllarca eziyet etti. Onlara yapmadığı kötülük kalmadı. Sonunda annen daha fazla dayanamayarak intihar etti, dedi. Yaşlı kadının annemin intihar ettiğini söylemesine çok şaşırdım. Annem intihar mı etti? Ama kardeşim bana annemin kahrından hastalanarak öldüğünü söyledi, dedim. Yaşlı kadın, çünkü kardeşin de bilmiyor. Ona annenin intihar ettiğini söylemedik, dedi. Yaşlı kadından bu gerçeği öğrenmek beni daha fazla kötü bir hale sokmuştu. İçimden ağlamak geliyordu. Gücümü toplayıp yaşlı kadına annemle ilgili başka şeyler de anlatmasını istedim. Annen evden hiç çıkmazdı. Asla adımını dışarı atmazdı. Sürekli evde kalırdı. Abin onu çok dövdüğünde zorla bizim eve alırdık birkaç gün. Hatta dedene bile söyledik, gel kızını al diye ama deden hiç umursamadı. Senin küçüğün Yakup da abimin elinden çok çekti. Annen öldükten sonra abim Yakup'u sokağa attı. Biz Yakup'u gizlice eve aldık ama abim onu eve aldığımızı öğrenince çok sinirlendi. Mecbur Yakup'u göndermek zorunda kaldık. Yakup'a Sümbül adında bir kadın sahip çıktı. Kardeşine bir nevi annelik yaptı. Biz de abimden gizli Sümbül kadına maddi yardımda bulunduk. Ama sonra kardeşin Sümbül kadının da yanından ayrılmış, dedi. Yaşlı kadın bunlardan bahsedince aklıma Yakup'un Sümbül kadının yanında olabileceği geldi. Yaşlı kadına Sümbül kadının yerini bilip bilmediğini sordum. Yaşlı kadın bizim eski köyde kalıyordu. Hala orada mı kalıyor bilmiyorum. Buradan bir, bir buçuk saat uzakta. Sana adresini vereyim, dedi.
Yaşlı kadından adresi alıp yola çıktım. Yaşlı kadından öğrendiğim bilgiler beni çok fazla etkilemişti. Hayatım bir anda bambaşka bir noktaya evrilmişti. Kardeşimi bir tesadüf eseri görsem de bu yaşadıklarım benim kaderimdi. Ne olursa olsun içinde bulunduğum bu durumu yaşayacaktım. İstemesek de kaderimizde yazılanlardan kaçamayız. Siz ne düşünürsünüz bilmem ama benim düşüncem bu yönde. Yaşlı kadının verdiği adrese geldiğimde köyün büyük bir kısmının boş olduğunu gördüm. Birkaç evde eşyalar vardı. Ancak bu evlerin sahipleri sürekli burada yaşamıyorlardı. Kapıları kilitliydi. Belirli zamanlarda gelip burada geçici olarak kalıyorlardı. Köyün içinde biraz dolandıktan sonra bir evin ışığının yandığını gördüm. Eve doğru yürümeye başladım. Evin yakınına geldiğimde garip hisler oluşmaya başladı içimde. Bu ev sahipliydi. Bu evde cinler kalıyordu. Bunu anlamıştım. Hatta izlendiğimin de farkındaydım. Ama kötü ve kasvetli bir hava almıyordum. Evin kapısını vurmaya başladım. Yetmişli yaşlarında yaşlı bir kadın kapıyı açtı. "Sümbül kadın sen misin?" dedim. "Evet benim. Sen de Cemal'sin değil mi? Gel içeri evladım," dedi. Ayakkabılarımı çıkarıp evin içine girdim. Evin içine girdiğimde içimde anlam veremediğim bir ferahlık oluştu. Evin salonuna giderken kapısı açık odanın içinde birinin yatakta yattığını gördüm. Durup bir süre odaya doğru bakarken Sümbül kadın, "Orada yatan kardeşin Yakup," dedi. Yakup'a bakmak için odaya girdim. Hareketsiz bir şekilde yatakta yatıyordu. Konuşamıyordu. Kafasını bile kıpırdatamıyordu. Benim geldiğimi fark edince gözlerinden yaşlar gelmeye başladı. Ne olursa olsun kardeşimi öyle görünce benim de gözlerim yaşardı. Yakup'a keşke hayatımız böyle olmasaydı dedim. Yanında biraz kaldıktan sonra Sümbül kadınla konuşmak için odadan çıktım. Sümbül kadın yemek hazırlamıştı. Birlikte yemeğe oturduk. Yemeği yerken Sümbül kadın, "Yakup'un dilini sen mi aldın?" diye sordu. Evet anlamında başımı salladıktan sonra bir daha kimseye büyü yapıp hayatını karartmasın diye yaptım dedim. Sümbül kadın, "Sana kızmıyorum evladım. Hatta hak bile veriyorum. Yakup'u çocukluğundan tanırım. Çünkü onu ben büyüttüm. Böyle biri değildi. İyi niyetli, içine kapanık bir çocuktu. Hep o hüddam Celep çeldi bu çocuğun aklını. Çok uyardım Celep denen o uğursuz adamdan uzak durması konusunda. Ama dinlemedi beni.
O uğursuz adamın peşine takılıp yolunu kaybetti ve kendini cinlere teslim etti. Ta ki geçen hafta yanıma gelene kadar yüzüne bakmadım onun. Ama çaresiz ve müşkül bir durumda gelince aldım yanıma. Zaten günden güne eriyor. Hareket edemiyor, konuşamıyor. Artık düzelmez. Yaptıklarının bedelini bu şekilde ödüyor, dedi. Sümbül kadını kendime çok yakın hissettim. Affedemiyorum. Ne yaşamış olursa olsun yaptıklarını affedemiyorum, dedim. Evladım, ona sinirinin gerçek sebebi Zühre'nin başına gelenler olabilir mi? Dedi. Sümbül kadının Zühre'nin ismini söylemesi beni şaşırtmıştı. Sen nereden biliyorsun Zühre'yi diye sordum. Söylediler bana evladım. Benim her şeyden haberim var. Ama senin bu konuda yapabilecek bir şeyin yok. Olanın önüne geçemezsin. İçindeki öfkeyi kenara bırak. Sakın bu işi kan davasına çevirmeye kalkma. Çünkü sen de bu işleri biliyorsun. Cinlerle büyü yoluyla bir anlaşma yapılırsa ve bu anlaşmayı bozan biri olursa mutlaka karşılığını verirler. Bu işin kanunu budur. Zaten sen bir cinin intikamını alamazsın. Ayrıca Zühre'nin kabilesi bu habis cinlerle konuşup anlaşmaya varmışlar. Konu kapanmış. El aldığın ustanın sana söylediklerini düşün. Öfke ve intikam duygusuyla asla hareket etmeyeceksin. Sana söyledi değil mi bunu? O yüzden içinden bu hisleri çıkar. Kendi yoluna bak. Kimsenin hayatı kolay değil. Hayat bize hoş olmayan sürprizler de sunuyor. Ama ne olursa olsun unutma. Hayır da şer de Allah'tan gelir, dedi. Sümbül kadının söylediği her şey doğruydu. Kendi duygularımla hareket edemezdim. Bu sadece kendime değil, aynı zamanda ustam Veysi amcaya da saygısızlık olurdu. Annemin, kardeşimin ve Zühre'nin acısını içimde yaşamam gerekiyordu. İçimde volkanlar patlasa da yapacak bir şeyim yoktu. Acılarım benim bir parçamdı. O gece Sümbül kadının evinde kaldım. Rüyamda Veysi amcayı gördüm. Açık bir alanda tam karşımda duruyordu. Konuşmadan gülümseyerek bana doğru bakıyordu. Ve sanki bir şeyleri onaylıyormuş gibi kafasını sallıyordu. O da Sümbül kadın gibi düşünüyordu. Bunu anlamıştım. Ertesi gün sabah olduğunda evden çıkmak için hazırlandım. Son kez kardeşime bakmak için kaldığı odaya girdim. Bir süre ona baktıktan sonra odadan çıktım.
Sümbül kadınla vedalaşırken evimin adresini yazdım. Bir ihtiyacı olursa bana mektup yazarak bildirmesini istedim. Sonra evime geldim. Son birkaç haftada yaşadıklarım tüm hayatımı etkilemişti. Eskisi gibi değildim. Bir süre herkesten uzak durup kafamı dinledim. Sonra kendimi işime adadım. Sürekli dükkanda bakırdan eşyalar yaptım. Yaklaşık bir ay sonra da bir mektup aldım. Mektup Sümbül kadından gelmişti. Kardeşim Yakup vefat etmiş. Bunu bildirmek için bana mektup yollamış. Bu haberi alınca üzüldüm. Allah yaptıklarını affetsin diye geçirdim içimden. Yıllardır hasret kaldığım annem ve kardeşimle ilgili öğrendiklerim bende derin bir yara bıraktı. Ancak artık yapacak bir şeyim yoktu. Vardır Allah'ın bir bildiği diyerek hayatıma devam ettim. Allah hiçbirimizi yoldan çıkarmasın ve hepimizin aklını şeytanın şerrinden korusun.